Merhabalar, bugün size Solid Edge programında desen nasıl oluşturabileceğimizi göstereceğiz. Bir unsur etrafında çoğaltma yapabilmek için ana sayfa kısmından üst tarafta çoğaltma kısmına giriş yapıyoruz. Bu çoğaltma kısmından herhangi bir unsuru seçip burada isterseniz ürün ağacından isterseniz parçanın üzerinden seçim yapıyorsunuz. Daha sonrasında mouse'umuzun sağ tıkıyla çıktığımızda hangi yöne doğru uzatmamız gerektiğini soruyor. Gördüğünüz gibi parçamızın üzerinde şu anda düz bir desen üzerinde belirlediğimiz X veya çoğaltma ölçülerine girebiliyoruz. İsterseniz aralıklarını da belirleyebilirsiniz. Burada mesela 280 ya da taba basarak 65 değerlerini girdiniz. Üst taraftan da X yönünde ne kadar çoğaltacağımız, Y yönünde ne kadar çoğaltacağımızı gösterdik. İşlemimizi bitirdikten sonra isterseniz mouse'un sağ tıkla ya da ön izleme kısmına bastığınızda işleminiz biter. Tabii ki bu düz desenler için geçerli. Biz düz desen değil de petek şeklinde yapmak istiyoruz diye düşünürsek tekrar desen parametreleri kısmına girerek burada dizileme seçeneklerine giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi dizileme seçeneklerinde bize satır veya sütun seçeneklerini sunuyor. Satır seçeneklerinde gördüğünüz gibi dizili kısmında merkezin uzaklığından 1/2 offset kısmında olacak şekilde petek şeklinde yapabiliyor. Ya da sütunlarda da bunu yapabilirsiniz. İsterseniz 1/2 offset'i değil de, yani aralığı 1/2 offset olması değil de aralığı kendi belirleyeceğimiz bir ölçü ebatında olmasını istiyorum derseniz bunları da yapabilirsiniz. Biz standart olanını seçtik ve son sütunu dahil et dediğimiz seçeneği kullanırsanız paternin bittiği yerden sonrasını da yapmasını sağlar. Biz bu şekilde yaptık. Tamam dedik. Şimdi gördüğünüz gibi desen daha da petek şeklini aldı. Bu şekilde yaptığımızda istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Daha sonrasında ön izleme kısmına basıyorum ve bitir diyor. Gördüğünüz gibi desenimiz artık bal peteği şeklinde yerleşmiş oldu. Burada istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Bu dikdörtgende olan bir desen stilidir. İsterseniz bu desen stilini hem satır hem sütun için yapma imkanınız da var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.